Sonra? <laughs> Sonra?
Hayırdır ya siz, Allah muhabbetinizi arttırsın.
Bilmukabele.
Bak bu kelimeyi biliyorum işte. Ne oluyor ya böyle kahkaha kih kih maşallah.
Özel.
Özel.
Hı hı. Sen onu bırak da Azade'yi anlatacaktın.
Neyini anlatacağım ya? İşte yolumuza taş koymaya çalışan bir insan da.
Peki nerede karşılaştınız? Ne konuştunuz? Ayrıca neden sen?
Ne bir ben değil ki Allah Allah. Evet. Komiser de aldırttırdı. Ayağına götürttürdü bizi.
Ne konuştunuz peki?
Yani konuşacağız Bahar'cığım işte uzak durun, yaklaşmayın. Bu iş benim, o iş senin falan filan falan.
İyi. Laf dinlersiniz herhalde. Uzak durursunuz Azade'den.
Bak, telefonum ekranı kırıldı. Allah canım alsın, ateş pahası oldu ya. Kusura bakmayın telefon. He.
Azade kim?
Boş ver ya, sinirin teki.
İyi de abime niye trip attın bu yüzden?
Kız aşırı güzel. Aşırı ama öyle böyle değil.
Sen?
Ya mesele sadece güzellik de değil. Birine kancayı taktı mı kurtuluşu yok. Bak sen de dikkat et. Efe'yi çağırmış ayağına.
Yahu işte tamam be ya, Allah Allah. Mekanı bulduk zaten. Sen adamları ayarlayacaksın. E ondan sonra bugün de gireriz.
Merak etme Kartal, ben de. Yalnız neyi merak ediyorum biliyor musun?
Neyi merak ediyorsun?
Önemli değil, neyse. Karşılaştığımızda sorarım. Hayırdır? Ne arıyorsun sen burada?
Önce bir hoş geldin de Mesut be. Lan bir kere de bir güler yüzle karşılayın beni ya.
Pardon ya, tabii. Şahin abimize sarılmadan öpmeden karşılamak olur mu? Olmaz. Ne diyorsun lan sen? Sırtımdan vurmak için aportta bekliyorsun, bir de sana sarılıp öpeceğim mi?
Abimi öpüyorsun ama. Ha?
Şahin. Sadede gel. Ne istiyorsun?
Ne konuştuğunuzu öğrenmek istiyorum. Abim neyin peşinde? Ne yapmaya çalışıyor? Ve ben ona nasıl yardım edebilirim?
Ne oldu lan? Şimdi de abine mi yardım edeceksin?
İnsanlar değişiyor Mesut. Şimdi sen de abimin yanındasın. Benim karşımda olmam olur mu? Olmaz. Ha? Ne oldu? İnanmadın mı?
Şahin. Hani ben sana demiştim ya, onun gibisin. Tıpkı abine, Kartal'a benziyorsun diye.
Ha.
Ben seninle ilgili son kararımı verdim lan. Yanılmışım ben. Sen Kartal'ın tırnağı bile olamazsın lan. Oğlum sen insanların arkasından iş çeviren sinsi bir... O yüzden senin tek bir lafına bile güvenmem.
Olabilir. Saygı duyarım. Ama çok da umurumda değil be Mesut. Çünkü dediklerimi ki yapacağım. Seni uçuracak deliller hala benim elimde, unuttun mu? Şimdi ister inan ister inanma. Bu seni son darlamam. Tamam. İşler yolunda giderse zaten sana ihtiyacım da kalmayacak. Dinliyorum. Abim neyin peşinde?